Google Takvimi'nde bir etkinlik nasıl paylaşılır? Herkese merhaba ve bu videoya hoş geldiniz. Bugün Google Takvimi'nde bir etkinliği nasıl kolay ve verimli bir şekilde paylaşacağınızı göstereceğiz. İster profesyonel bir toplantı, ister kişisel bir randevu olsun, Google Takvimi, iletişimde olduğunuz kişilerle koordinasyonu kolaylaştırır. Adım adım nasıl yapacağınızı keşfetmek için bizimle ilerleyin. Başlamak için Google Takvimini bilgisayarınızda veya mobil cihazınızda açın. Paylaşmak istediğiniz etkinliği tıklayın. Örneğin, burada takım toplantısı başlıklı bir etkinliğimiz var. Etkinliğin düzenleme penceresini açmak için kalem simgesine tıklayın. Düzenleme penceresinde sağ tarafta davetli ekle başlıklı bir bölüm göreceksiniz. Davet etmek istediğiniz kişilerin e-posta adreslerini girin. E-posta adreslerini ekledikten sonra Kaydet tıklayın. Google Takvimi, davetiyeleri e-postayla göndermek isteyip istemediğinizi soracaktır. Davetiyeleri göndermek için onaylayın. Eğer etkinliği genel bir bağlantı üzerinden paylaşmak isterseniz, etkinliğin görünürlüğünü değiştirebilirsiniz. Düzenleme penceresinde gizlilik seçeneklerini arayın. Görünürlüğü özelden herkese açık olarak değiştirin. Etkinlik bağlantısını kopyalayın ve başkalarıyla paylaşın. İşte bu kadar. Birkaç basit adımda Google Takvimindeki herhangi bir etkinliği paylaşabilir ve herkesin aynı sayfada olmasını sağlayabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla pratik öğretici için abone olmayı ve bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.